Pelin Hanım?
Ne var?
Ee, ben bu dosyaları imzalamanız için getirdim.
Nasıl evrak?
Şey, eğer bir sorun varsa isterseniz ben daha sonra geleyim.
Şayka. Sizin bugün düğününüz yok muydu?
Vardı. Sizin nereden haberiniz oldu?
Haberin var mı? Nasıl geçmiş düğün?
Ay, vallahi benim hiç haberim yok. Yani ben öyle avam eğlencelerden hoşlanmıyorum. Zaten mahalleliyi de sevmiyorum. Gitmedim o yüzden. Siz niye bu kadar merak ettiniz? Ha, yoksa Neriman gene bir şey mi yapmış?
Nezahat'im. Yavrum. Düğün gününde gelinliğinle böyle canınla mı uğraşacaktın sen?
Zehra anne yeter, kendini harap etme. Bak doktor bir şey yok dedi. Birazdan Nezahat çıkar görürüz.
Anne bak sana da bir şey olmasından korkuyorum lütfen.
Hangisine yanayım ben? Bir yanda Şinasi, bir yanda Nezahat. Allah, çocuklarımı bağışla bana. Allah.
Şşş. Ne işin var senin burada?
Şimdi sırası değil.
Ne demek sırası değil lan? Senin yüzünden arkadaşlarım içeride yatıyor benim.
Cihan, Cihan otur yerine.
Ya, hastane burası Cihan.
Ne yapıyorsunuz siz?
Şş, bana bak. Ne bu dünyaya ne de bu mahalleye ait değilsin, anladın mı? Şimdi bas git.
Nereye ait olduğum seni ilgilendirmez Cihan.
Yeter. Yeter.
Hepinize yeter. Yeter artık. Sana da, aşkına da, Neriman'la da yeter artık. İçeride yatan benim çocuklarım. Benim kalbim. Eğer onlara bir şey olursa, eğer onların kılına zarar gelirse, ellerimle parçalarım sizi. Hiçbirinizi yaşatmam. Duydunuz mu beni? Hiçbirinizi yaşatmam. Şimdi defol git. Git, git, git.
Gitsen iyi olur oğlum. Gitsen iyi olur.
Neriman'la ilgili.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Bir şey mi oldu Pelin Hanım?
Yok bir şey. Sen çıkabilirsin, ben dosyaya bakarım.
Tamam Pelin Hanım.
Anne.
Anne hayırdır? Ne işin var burada?
Asıl bu <laughs> ne işi var burada? Gönder çabuk defolup gitsin.
Anne lütfen biraz sakin olur musun?
Duygu rica ederim karışıp durma. İkiniz de bu <laughs> benim karşımda savunmaya kalkmayın sakın.
Feyza mı? Bakın.
Bana bak. Soluduğumuz havayı daha fazla kirletmeden defol dedim sana. Babanızın ilişkisini kanıtlamak için birini tuttum.
Nasıl yani?
Annem çıldırdı Pelin.
Duygu.
Ne? Yalan mı anne? Korkudan şüpheden ne yapacağını şaşırdın artık. Buraya gelirken olay çıkarmasın diye peşinden geldim.
Siz benim kızımsınız. Ama ikiniz de karşıma geçmiş o varoş değil de beni, annenizi suçluyorsunuz öyle mi?
Ne alakası var anne?
Peki şu tuttuğun adam işi duyulursa ne olur hiç düşündün mü?
Duygu haklı. Bütün İstanbul'a rezil oluruz.
Olalım. Daha fazla ne kadar rezil olabiliriz ki? O babanız olacak rezil beni aldatıyor. Ben bunu kanıtlayacağım. Sonra da ona boşanma davası açacağım.
Anneciğim. Bak bence sen mantıksız hareket ediyorsun. Alt tarafı yemek yemişler.
Alt tarafı bir yemek mi? Sen kimin tarafındasın Pelin ha?
Kimsenin tarafında olacak halde değilim ben. İnan bana uğraşmam gereken çok daha ciddi işler var benim. Senin bu manasız paranoyalarını dinleyecek halde değilim yani.
Peki, ikinize de aldatıldığımı kanıtlayacağım. İkiniz de gelip benden özür dileyeceksiniz. Ama o zaman iş işten geçmiş olacak. Oturun siz daha.
Anne.
Güle güle. Feyza cadısı.